Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Anneciğim, fotoğraf çektin mi?
Efendim anneciğim. Çektim. Fotoğraf da çektim Onur Miraç'ı. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Harika bir yemek hazırlayacağız. Onur Miraç'ın kafesine geldik. Evet Niloya'cığım. Onur Miraç, karnım çok aç.
Ne istiyorsun?
Benim de karnım çok aç. Onur Miraç, bana hemen bir tane çift kaşarlı tost yapar mısın?
Tamam.
Onur Miraç, ben de bir tane tavuk suyu çorba istiyorum.
Tamam.
Ben de sadece karnım tok. Bir tane çilek suyu istiyorum, meyve suyu. Peki, hadi yapalım anneciğim. O zaman senin için kesmek için şu tahtayı sana veriyorum. Bunun üstünde hazırlayabilirsin tostunu da. Onur Miraç, bakalım. Aa, neleri aldı? Sucuk aldı. Kaşar aldı. Orada nelerim var anneciğim? Ekmek.
İki tane iki ekmek. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Evet. 1, 2. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Yani 1, 2, 2 tane demek.
Evet anneciğim. Şimdi bunları hadi bakalım. Önce peynirini koy istersen. Onu da araya koyarsın. Şimdi tostumuza peynir koyuyoruz. Hop, dur anneciğim, yardımcı olayım istersen. Tamam, benim oğlum koydu. Sucuklarımızı koyuyoruz. Onur Miraç, çok açım ya, acele et. Pepeciğim, birazcık sabırlı olmalısın. Onur Miraç bunun için uğraşıyor. Ama yanında bana da meyve suyu yap. Şila'nın meyve suyundan ben de istiyorum. Tamam Pepeciğim.
Koydum.
Koydun. Bir tane daha kaşar koy anneciğim. Evet, Onur Miraç koyuyor. Hazırladı. Hazırladın mı anneciğim? Dur bakalım. İşte bunu da kapatalım. Ekmeği de kapat üstüne. Oldu. Onur Miraç, senin için hemen şimdi bunu alayım. Neyi vereyim biliyor musunuz çocuklar? Hop hop bunu alalım. Hop, Niloya için tavuk suyu çorba yapacaksın ya.
Hey, spatula lazım.
Evet bak, Niloya için tavuk suyu çorba yapacaksın ya. Hop, bir de tost makinesini verdim. Al bakalım tost makinesini. Tost makinesinin içine koyalım. O pişerken biz de Niloya'nın çorbasını hazırlayalım. Hop. Onur Miraç tostu tost makinesine koyuyor. Kırmızı çok güzel bir tost makinesi var.
Di di di.
Oldu mu anneciğim? O zaman şuradan tabağa koyalım onu. Pepeciğim, senin tostun hazır. Birazcık soğusun. Bu sırada anneciğim, bunun içine soğan da doğramamız lazım. Hop, böyle alalım bunu.
Hey, elle mi keseceğim?
Pepe'ninkisi. Al bakalım sana bir tane bıçak. Tost makinesini de alalım buradan. Yanma.
Bıçak böyle tutulmuyor.
Evet, öyle tutulmuyor. Nasıl Evet, kes bakalım anneciğim.
Böyle. Yani şuradan keseyim, daha dikkat çekici.
Tamam, oradan kes.
Evet.
Arkadaşlar ben bir şeye dokunamam şu anda.
Domates de koy anneciğim istersen.
Ellerim soğanlı.
Evet, o dokunamaz. Ben içine atıyorum. Anneciğim içine bir tane de domates kes bence.
Ellerim soğanlı. Bunun mu?
Güzel bir evet sebzeli tavuk suyu çorba yapıyoruz.
Bunun mu kesin?
Koy bakalım anneciğim. Hop, bir tane de domates attık.
Ay fırladı.
Evet, o zaman şimdi bu ocağın altını açalım. Ocağın da altını açtık. Bu da pişsin bakalım Niloya için. Onur Miraç, şimdi de meyve suyu hazırlama zamanı. Hadi bakalım bunu alalım. Şimdi senin için güzel bir meyve sıkacağı vereceğim. Hop, onun içine neler koyacaksın?
Sulu yapmayacağım mı?
Sulu yapacaksın tabii ki de ama önce içine bir meyveleri at bakalım. Meyveleri kesmen lazım ya yine. Elma koy, çilek koy, karışık koy da sağlıklı olsun. Al bakalım bıçağını.
Tekrar bıçak zamanı.
Evet.
Dur.
Şunu alayım mı anneciğim istersen? Rahatsız ediyorsa.
Rahatsız ediyor.
Tamam, o zaman burada Onur Miraç rahatsız etti. Bunu aldık. Sonra koyacağız içine. Ha. Tamam, şimdi koy anneciğim. Çorbamız da pişiyor. Bakın, aa, dumanlar çıkmaya başladı. Pişiyor galiba.
İki tane.
Bir tane koy anneciğim. Çilekli elma koy bir de bence içine. Bir tane elma aldı Onur Miraç. Kırmızı bir elma.
Bu elma mı domates?
Elma anneciğim. Domates bu. Bak böyle. Burada sapı var.
Ah.
Ha, şimdi de bir elma.
Aa, kurtlu.
Kurtlu değil anneciğim. İçi çok kızarmış. Koy bakalım. Hop, bunu da koyduk.
Bunu da koyayım.
Onur Miraç, çilek de koymayı unutma, olur mu? Anneciğim çilek de istiyor. Bir tane de çilek koyalım. Hop, koy bakalım şimdi.
Bir tane mi koyayım şuraya, iki tane mi?
Çilek çok severim Onur Miraç. 2 tane koy. <laughs> Çilek çok seviyormuş anneciğim. Hop, şimdi o zaman bunu ne yapalım? Şöyle alalım. Bir sen onu başlat bakalım anneciğim bir.
Bir görün bakalım.
Bakalım.
Aa.
Evet, oluyor. Dönüyorlar. Onur Miraç işte oldu bak, suya çıktı meyvelerin. Bir döndür bakalım, biz de görelim nasıl oluyormuş bu ya. Aa, bakın, aa, çocuklar. Aa, ne kadar hızlı dönüyor.
Aa, sıçrayacak. Çabuk kapatın, sıçrayacak kameraya.
Evet. Eyvah, sıçrayacak kameraya.
Açınca telefona sıçrıyor. Sıçrayan bir şey bu her şeye.
Evet, sıçrayan bir şey bu. Oldu mu anneciğim artık? Olduysa onu bardaklara boşaltalım.
Bak bakalım köpürmüş mü?
Evet anne, <laughs> kahve değil ki anneciğim, bu meyve suyu ya.
Köpürmüş.
Tamam, olmuş bence.
Meyve suyu da köpürüyor.
Dur bakalım, şunu alalım. Sen şimdi bunu bardaklara boşalt. Bir tane Nilü.
İki tane mi?
Hayır, hepsi içsin çünkü çok sağlıklı meyve suyu. Kendin meyvelerden sıktın. Yardımcı olabilirim istersen.
Yeter.
Tamam, yeterli anneciğim. Dur bakalım, ben sana yardım edeceğim. Bunu koyduk. Gel bakalım, bir tane daha mor. Tamam, o da yeterli. Bir tane daha koyduk. Şimdi bir tane de Pepe için koyalım. Ona da kırmızı, beyaz. Tamam anneciğim, yeterli. Bir tane de beyaz bardağı koyduk.
Ona çok doldurdum.
Evet, bu çok oldu. Pepe çok açmış çünkü. Çocuklar bakın, çok güzel. Onların meyve sularını hazırladık.
Ben biraz daha kendime demleyeceğim.
Evet, Onur Miraç da birazcık daha yapacak. Bu da.
Ben de kendime karpuz yapacağım.
Sen de kendine karpuz suyu yap. Bakın. Hadi Pepeciğim gel bakalım. Senin tostun ve meyve suyun hazır. Niloya'cığım.
Ben de bunu elle açıyorum.
Evet, senin de çorban hazır. Çorbanı yiyebilirsin. Ay. Şilacığım, senin de sadece meyve suyu istemiştin, hazır. Ama ben bunu nasıl yiyeceğim ki? Dur Niloya'cığım, sabırlı ol. İşte bak, sana bir tane de kaşık verdim. Ay Onur Miraç. Çok güzel olmuş, eline sağlık. İç bakalım Pepe. Harika olmuş.
Beyaz olan Pepe'nin de.
Olsun, ondan işte yanında o varmış diye. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.